Avrupa Komisyonu'na bağlı HORIZON iki bin yirmi çağrısında hibeye hak kazanan tek belediye olan Edirne Belediyesi, enerji yoksulluğuyla mücadelede kanıta dayalı kentsel politikalarla sağlık, refah ve eşitliğin iyileştirilmesi projesi kapsamında otuz dokuz evde ısınma sistemi kurmak için çalışmalara başladı. Proje kapsamında yer alan otuz dokuz eve yüzde yüz yerli kalorifer sobası ve tesisatı döşenecek. Söz konusu sobalarda vatandaşlar ısınmak için odun, kömür ve briket kullanabilecek. Enerji yoksulluğuyla mücadelede kanıta dayalı kentsel politikalarla sağlık, refah ve eşitliğin iyileştirilmesi projesine iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında başladıklarını belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, proje kapsamında enerjinin insan sağlığındaki etkilerini gözlemleyebilmek için Edirne Merkez ilçede ikamet eden ve gelir durumu çok iyi olmayan gönüllü vatandaşların projeye katılım taleplerini aldık. Noter huzurunda başvuranlar arasında yapılan çekilişle müdahale ve kontrol grupları belirledik diye konuştu. Müdahale grubunda yer alan ailelerin evlerinde ihtiyaca yönelik çeşitli iyileştirmelerin de yapılacağını belirten Gürkan, seçilen evlerde ısınma ve rutubet gibi termal konfor şartlarında iyileştirmeler gerçekleştirilerek buralarda yaşayan insanların sağlığında meydana gelebilecek etkileri gözlemleyerek kayıt altına alacağız. Kontrol grubunda olan evlerde herhangi bir müdahale yapılmayacak olup sadece proje tarafından şart koşulan sağlık ve termal konfor bilgileri kayıt edilecek. Ev sahiplerindense herhangi bir ücret talep edilmeyecek dedi. Amacımız elimizin erdiği, gücümüzün yettiğince vatandaşlarımıza destek olmak diyen Gürkan, gönlümüz istiyor ki ihtiyacı olan tüm vatandaşların evlerinde kış gelmeden iyileştirmeler yapalım, ısınmalarına yardımcı olalım. Ancak imkanımız kısıtlı. Proje kapsamında şimdilik otuz dokuz evde ısınma sistemi yerleştirilmesi çalışmasını yapabileceğiz. Ama bu grup içerisinde yer alamayan vatandaşlarımız da üzülmesin. Şimdi olmazsa da ileride bu projeyi devam ettirmek istiyoruz dedi.